En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe haber bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün otuz Mart iki bin yirmi iki, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan sıcak gelişmeleriyle karşınızdayız. Almanya korona kısıtlamalarının büyük bölümünü kaldırmaya hazırlanırken Sağlık Bakanı'ndan dördüncü doz koronavirüs aşısı önerisi geldi. Detayları aktaracağız. Almanya'da Rusya'nın Ukrayna'yı işgali sonrası doğalgaz paniği büyüyor. Acil durum ilan edildi. Öte yandan Almanya'da krize dönüşen ayçiçek yağı kıtlığı ile ilgili fırsatçılar da artıyor. Tüm bu konuların gelişmelerini aktaracağız. Daha birçok sıcak başlık bizi bekliyor. Camia'da gündem başlıyor. Almanya koronavirüs salgınında kısıtlamaların büyük bölümünü iki Nisan'da kaldırmaya hazırlanıyor ancak vaka sayılarının yeniden yükseldiği Almanya'da bu sürecin dikkatli bir şekilde yürütülmesi gerektiğini söyleyenler de var. Hatta dördüncü doz aşı çağrıları da artıyor. Koronavirüsün henüz bitmediğini söyleyen Almanya Federal Sağlık Bakanı Karl Lauterbach altmış yaş üzerindeki kişiler için dördüncü doz koronavirüs aşısı istedi.
Avrupa'da koronavirüs salgınının bitmediğini söyleyen Almanya Federal Sağlık Bakanı Lauterbach, altmış yaş üzerindeki kişiler için dördüncü doz koronavirüs aşısı istedi.
Sind wir heute zusammengekommen. Wir haben viel geschafft.
Almanya Federal Sağlık Bakanı Karl Lauterbach, tüm Avrupa Birliği ülkelerinde dördüncü aşının tavsiye edilmesini istedi. Lauterbach, Brüksel'de yapılan Avrupa Birliği Sağlık Bakanları toplantısında daha önce yetmiş yaş üzerine tavsiye edilen dördüncü koronavirüs aşısının altmış yaş üzerindeki herkes için tavsiye edilmesini istedi. Avrupa'da koronavirüs salgınının bitmediğini, vaka ve koronadan ölüm sayılarının hala oldukça yüksek olduğunu, bunun için de tüm Avrupa'da altmış yaş üzerindeki herkes için dördüncü koronavirüs aşısının tavsiye edilmesini istedi.
Dazu kommt die deutsche Sonderrolle, die über sechzigjährigen zu einem hohen
İsrail'deki araştırmaları örnek gösteren Almanya Federal Sağlık Bakanı Karl Lauterbach, dördüncü doz aşının bu yaş aralığındaki kişilerde ölüm oranlarını yüzde seksen oranında azalttığını ifade etti.
Almanya'da ithalat fiyat, fiyat endeksi Şubat'ta enerji fiyatlarındaki yükselişin etkisiyle iki bin yirmi birin aynı dönemine göre yüzde yirmi altı nokta üç arttı. Enerji ithalat fiyatları geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yüz yirmi dokuz nokta beş daha pahalı olurken yıllık enerji fiyat artışındaki en büyük etkense yüzde iki yüz altmış altı nokta beş artan doğalgazla artışın yüzde yetmişi bulduğu ham petrol fiyatları oldu.
Almanya Federal İstatistik Ofisi'nin açıkladığı verilere göre ülkede ithalat fiyat endeksi Şubat ayında geçen yılın aynı ayına göre yüzde yirmi altı virgül üç, bir önceki aya göre de yüzde bir virgül üç yükseldi. İthalat fiyat endeksi Ocak'ta yıllık bazda yüzde yirmi altı virgül dokuzla petrol krizinin yaşandığı Ekim bin dokuz yüz yetmiş dörtten bu yana en güçlü yıllık artışını kaydetmişti. İthalat fiyatlarındaki hızlı yükselişe petrol, gaz ve diğer enerji ürünlerinin fiyatlarındaki keskin artışlar neden oldu. Şubat'ta enerji ithalat fiyatlarının geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yüz yirmi dokuz virgül beş daha pahalı olduğunun vurgulandığı açıklamada, yıllık enerji fiyat artışında en büyük etki yüzde iki yüz altmış altı buçukla doğalgaz ve yüzde yetmiş virgül üç ham petrol fiyatlarındaki artıştan oldu ifadesi kullanıldı. Enerji ürünleri hariç ithalat fiyatları yıllık bazda yüzde on dört virgül yedi arttı. Almanya'da ihracat fiyat endeksi Şubat'ta bir önceki yılın aynı dönemine kıyasla yüzde on iki virgül dört ve bir önceki aya göre de yüzde bir yükseldi. Endeksteki yıllık artış Aralık bin dokuz yüz yetmiş dörtten bu yana en yüksek artış olarak kayıtlara geçti. Endeks Ocak'ta yüzde on bir virgül dokuz ve Aralık iki bin yirmi birde yüzde on virgül dokuz artış göstermişti. Analistler artan ithalat maliyetlerinin tüketici fiyatlarını da etkileyeceğini tahmin ediyor. Savaş nedeniyle uzmanlar Almanya'da enflasyon oranının keskin şekilde artmasını bekliyor.
Almanya'da Rusya'nın Ukrayna'yı işgali sonrası doğalgaz paniği büyüyor. Almanya Ekonomi Bakanı Robert Habeck, doğalgaz acil durum planı kapsamında erken uyarı seviyesine geçildiğini açıkladı. Rusya'nın doğalgaz ödemelerinin ruble ile yapılacağını açıklaması da endişeleri artırmaya devam ediyor.
Rusya'nın Almanya'ya doğalgaz, petrol ve maden kömürü ihracatını durdurması olasılığına karşı hükümetin bir acil plan hazırladığı açıklandı. Böyle bir durumda sıkıntı yaşanmasının söz konusu olmadığına dikkati çeken Federal Ekonomi ve İklim Bakanı Robert Habeck, gelişmelerin sistematik olarak değerlendirilmesi için bir kriz timi oluşturulduğunu belirtti. Habeck Bakanlığı'ndaki uzmanların yanı sıra enerji şirketleri ve eyaletlerin temsilcilerinin yer alacağı kriz timinin doğalgaz piyasasındaki gelişmeleri günübirlik takip ederek Federal Ekonomi ve İklim Bakanlığı'na danışmanlık hizmeti vereceğini söyledi.
Şu aşamada Almanya'nın yeteri kadar doğalgaz rezervine sahip olduğunu vurgulayan Habeck, konutlarda herhangi bir kısıtlamaya gidilmesinin düşünülmediğini açıkladı. Ancak acil plan çerçevesinde ileriye dönük olarak sanayi alanında bazı kısıtlamaların devreye sokulabileceğine dikkati çekti. Avrupa Birliği'nin iki bin on yedi yılında doğalgaz tedariki ile ilgili olarak erken uyarı, alarm ve acil durum olmak üzere üç kademeli bir plan üzerinde uzlaştığını hatırlatan Habeck, Almanya'nın tüm gelişmeleri göz önünde bulundurarak acil plan hazırlığını tamamladığını ve erken uyarı sistemini devreye soktuğunu ilan etti. Öte yandan Rusya'nın doğalgaz ihracatını durdurması halinde Alman ekonomisinin İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana görülmemiş bir biçimde olumsuz yönde etkileneceğine dikkat çekildi.
Almanya'da son günlerde marketlerde un ve ayçiçek yağı bulmak neredeyse imkansız hale geldi. Ayçiçek ve kanola yağı stoklarının azalmasıyla bu ürünlerde fahiş fiyat artışları da yaşanıyor. Krizi fırsata çevirenler maalesef burada da var. Bazı zincir marketler litresi geçen ay bir euro olan kanola yağının on litresini elli beş eurodan satmaya başladı.
Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle tedarik zincirinde yaşanan aksamaların ardından birçok ülkede ayçiçek, koza ve mısır yağı sıkıntısı oluştu. Almanya'da ayçiçek ve kanola yağının stoklarının azalmasıyla bu ürünlerde fahiş fiyat artışları da yaşanıyor. Bu nedenle ülkedeki bazı süpermarketler geçtiğimiz günlerde müşterilerine ayçiçek yağı alımında sınırlama getirdi. Aldi Süd, Rewe ve Netto süpermarketleri bir müşterinin en fazla birer litrelik dört şişe yağ almasına izin verildiğini açıklamıştı. Rewe marketler zinciri de yaşanan son gelişmelerin litresi bir ay önce bir eurodan olan kanola yağının on litresini elli beş eurodan satmaya başladı. Ülkelerin ürün fiyatlarının listelendiği Global Product Prices sitesine göre Almanya'da Mart ayında bir litre yemeklik yağ fiyatı üç virgül elli euro olarak belirtiliyor. seksen dokuz ülkenin yağ fiyatlarının listelendiği siteye göre Almanya yağ fiyatları sıralamasında dünyada yirmi üçüncü sırada yer alıyor. Ayçiçek yağının yüzde doksan dördünü ithal eden Almanya'da ayçiçek yağı sıkıntısı nedeniyle birçok restoran menülerinden patates kızartmasını çıkarmaya başladı. Almanya Yağlı Tohum İşleme Endüstrisi Derneği de ayçiçek yağı krizi konusunda uyarılarda bulunmuştu. Almanya'daki stokların sadece birkaç hafta yeteceğini bildiren yetkililer, insanların kalmayacak korkusuyla ihtiyaçlarından fazla ayçiçek yağı satın aldığını, biraz da bu nedenle marketlerdeki rafların aniden boşaldığını açıklamıştı.
Hasene bu Ramazan ayında da mazlum ve mağdurlara el uzatmaya devam ediyor. Hasene Uluslararası Yardım Derneği Ramazan ayında altmış altı ülkede üç yüz yirmi üç gözlemci denetiminde yüz otuz beş bin sekiz yüz yirmi beş kumanya dağıtımı gerçekleştirecek. Kumanyaların dağıtımı Ramazan öncesi birçok ülkede başladı.
Hasene İnsani Yardım Derneği, Kumanya'yla Gönüllere Kapı Aç sloganıyla yürüttüğü Kumanya Kampanyası programının ilk bölümü olan bağış toplama aşamasını tamamladı. Kumanyanın dağıtımına bazı ülkelerde başlandı. Hasene'den yapılan açıklamada yirmi sekiz Mart iki bin yirmi iki tarihine kadar yüz otuz beş bin sekiz yüz yirmi beş bağış yapıldığı, kumanyaların Ramazan ayı başlarında ihtiyaç sahiplerinin sofrasına ulaştırılacağı bildirildi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today we're in a small village um, in Bosnia.
Hasene Başkanı Mesut Gülbahar, kumanya kampanyasına dair şunları paylaştı. Hamdolsun bu senede koyduğumuz hedefi geçtik. Gözlemcilerimiz kumanya dağıtım çalışmaları için altmış altı ülkede bulunuyor. Yüz binlerce ihtiyaç sahibine katkısı olan bir kampanyadan bahsediyoruz. Yıllardır sürdürdüğümüz kumanya kampanyasıyla bugüne değin milyonlarca mazlum ve mağdurun sofrasına katkı sağladık. Toplanan Ramazan kumanyaları Ramazan başlamadan altmış altı ülkede ihtiyaç sahiplerine dağıtılacak. Kumanya kampanyası üç yüz yirmi üç gözlemci denetiminde gerçekleşecek.
Evet, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.